Sayın Milletvekilim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Genel Başkan ilin memleketinizde 2 gündür ki burada. Sizin de şöyle bir değerlendirmelerinizi alalım efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tokat gerçekten kendine yakışır bir misafirperverlikle Genel Başkanımızı ağırladı. Buraya gelirken temel derdimiz sadece kendi partimize oy veren ya da kendi parti yöneticilerimize görüşmek değildi. Diğer illerde olduğu gibi burada da Tokat'ı temsil eden farklı kesimlerle genel başkanımızı bir araya getirmekti. Yani Tokat'ta her siyasi yelpazenin her tarafından insanlarla, ekonomikteki bütün sektörlerle, kanaat önderleriyle, gençlerle, yaşlılarla, kadınlarla, çiftçilerle, üreticilerle genel başkanımızı buluşturmaktı. Farklı toplantılarda bunu başardık. Esnaf ziyaretimizde, vatandaşa hitap ettiği toplantıyla, sabah muhtarlarla buluşmasıyla, akşam kanaat önderleri ve çok önemli bir toplantı gerçekleştirdik. Tokat'taki gençlerle çok coşkulu ve kalabalık bir toplantı oldu. Tokat'ın her kesimlerinden gençler vardı. Ülkücü gençler vardı, üniversiteli gençler vardı. Çalışanlardan eczacılar, doktorlar, diş hekimleri, mimarlar, mühendisler, spor dernekleri. Dolayısıyla son derece anlamlı toplantı oldu. Bu basına kapalı toplantıda gençler genel başkana sert kabul edebilecek sorular sordular ama genel başkanımız büyük bir olgunlukla bu soruları cevapladı. Bugün buradan giderken biz sadece Tokat'a bir şeyler anlatmış olarak değil, aynı zamanda Tokat'tan bir şeyleri öğrenmiş olarak gidiyoruz. Çünkü yaptığımız toplantıların temel amaçlarından bir tanesi de bu. Sadece insanlara bir şeyler anlatmak değil, aynı zamanda neler yaşandığını öğrenmek için buraya geliyoruz. Türkiye'nin her tarafında böyle yapıyoruz. Tokat gerçekten büyük bir il, tarihi olan bir il ve Türkiye'de hatırı sayılır bir il. Ama şunu kabul edelim ki son zamanlarda bu potansiyelini kaybediyor. Çok ciddi göç veriyor. Yeniden Tokat'ın eski itibarına kavuşturulması gerekiyor. Daha büyük bir il haline getirilmesi gerekiyor. Bununla ilgili yapacaklarımız var. Genel Başkanımız notlarını da aldı. Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı iktidarında Tokat hak ettiği yere yeniden kavuşacaktır. Tokat gibi Türkiye'de çok önemli ve büyük bir ülke, güçlü ve zengin bir ülke. Bizim şöyle bir düşüncemiz var. Hem Tokat büyük ve zengin hem de Türkiye büyük ve zengin. Ama bunun doğru paylaşılmadığını, kaynakların eşit paylaşılmadığını, adil paylaşılmadığını ve doğru kullanılmadığını, o yüzden de bu büyümenin sürekli hale gelmediğini düşünüyoruz. Şimdi bu kaynakları adil paylaştıracağız. Bunu hoşgörü zemininde, hukuk zemininde, adalet zemininde ve bilimle beraber gerçekleştireceğiz.
Efendim şimdi sizler yol arkadaşısınız, ekibinde yer alıyorsunuz. Şöyle bir istişare yaptınız mı? Hiç konuşabildiniz mi? Onun gözlemleri nasıldı efendim?
Toplantılardan sonra kendisiyle kısa değerlendirmeler yaptık. Son derece mutluydu Sayın Genel Başkan. Bu yoğun tempoda takdir edersiniz ki ciddi bir fiziki yorgunluk olur. Ama ben Sayın Genel Başkan'ın diğer illerden biraz daha burada mutlu olduğunu söylemek isterim. Tokat'ta gerçekten çok iyi karşılandı ve biz geri dönüşünü olan bir toplantı gerçekleştirdik. Genel Başkan'da son derece pozitif değerlendirmeleri vardı.